Tefsirde Yüce Allah şu ibareden şu hükmü murad etmiştir şeklinde kesin hüküm vardır. Tevilde ise anlamın doğruluğu hususunda kesinlik yoktur. Tercüme, bir kelamı bir dilden bir başka dile çevirmek anlamına gelir. Tercüme ikiye ayrılır. Lafzi tercüme, manevi tercüme. Meal, bir sözün manasını her yönüyle değil de biraz noksanıyla ifade etmektir. İlk müfessir Peygamber Efendimiz'dir. Avrupa'da ilk meal çalışmaları 1141'de başlamış ve Kur'an bu tarihlerde Latince'ye çevrilmiştir. Fetret devri, Alak suresi ile Müddessir suresi arasındaki vahiy kesikliğinin adıdır. Yaklaşık 3 yıl sürmüştür. Başka bir rivayete göre 40 gün. Vahiy, Hazreti Peygamber'e tedricen gelmiştir. Yani ona inen vahiy bir defada değil, bölüm bölüm gelmiştir. Kur'an-ı Kerim'in günümüzde olduğu şekliyle ayetlerinin dizilişi kıyas yoluyla değil, tevkifidir. Kur'an ayetlerinin tamamı Küfelilerin kıraatına göre 6236 ayettir. Kabul gören görüş budur. En son nazil olan ayet Bakara suresinin 281. ayetidir. En çok kabul edilen görüş budur. Kur'an'daki surelerin genelin kabulüyle 86 tanesi Mekki, 28 tanesi de Medeni'dir. Ebu'l Esved'in şahit olduğu okuma hatası Tevbe suresinin 3. ayetinde gerçekleşmiştir. Günümüzde kullanılan noktalama ve harekeleme işaretlerinin son halini Halil bin Ahmet gerçekleştirmiştir.
Rivayet tefsirine verilen isimler şunlardır: Mesur tefsir, menkul tefsir, nakli tefsir. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona tefsir eden ilk yazılı kitap Mukatil bin Süleyman'ın Kitab-ı Tefsiril Kebir'idir. Dirayet tefsir çeşitine ait ilk örnekler dil bilimsel tefsir alanında yapılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Hamim ifadesiyle başlayan surelere Havamim sureleri de denir. Kur'an'daki yemin harfleri Vav, B ve T'dir. Kur'an-ı Kerim'in üç çeşit okuyuş şekli vardır. Tahkik, Hadır ve Tedvir. Mekke tefsir ekolünün kurucusu İbn Abbas, Medine tefsir ekolünün kurucusu Ubey bin Ka'b'dır. Tefsirin tedvini Hicri 2. asrın ikinci yarısında olmuştur. Hazreti Peygamber'in Allah'ım ona kitabı öğret ve onu dinde fakih kıl diye dua ettiği kişi İbni Abbas'tır. Kur'an-ı Kerim Hazreti Osman zamanında çoğaltılıp dağıtılmıştır. Kıblenin Kudüs'ten Kabe'ye çevrildiğini anlatan sure, Bakara suresi 142-150 arası ayetleridir. İnzal, Kur'an'ın levh-i mahfuzdan dünya semasına yani Beytül İzze'ye toptan indirilmesine denir. Tenzil, Kur'an'ın parça parça indirilmesine denir.